Daha kötüsü olmaz diye düşünüyorum. Değişmese dahi birebir aynı gitse yine biz kabulüz yani.
Yani.
Daha kötüsü olmaz diye düşünüyorum.
Peki, teşekkürler. İkinci turda kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Ben AK Parti'ye vermek istiyorum. Anladım. Diyeceksin niye?
Niye?
Gerçeği konuşalım. Şimdi sen bir berbere gittiğin zaman tıraş olsan tek kişi seni daha güzel seni tıraş edecek. Yoksa altı kişi seni tıraş daha güzel edecek. Kimin yanına gidersin? Şimdi bir kişinin yanına gitsen tıraş etsen bir kişi seni tıraş etse daha güzel seni tıraş edecek.
Ama 6 kişi Cumhurbaşkanı olmayacak ama sadece bir tane Cumhurbaşkanı çıkacak.
Tamam bir tane ama daha güzel yapacak bence. Yani altı kişinin yanına gidip tıraş olsan, herkes bir makas alsa seni meymun yapmayacak mı seni? Kocanın yanına gitsen diyecek kim seni meymun etmiş, seni de boşatır. Anladın? Tek bir kişi, tek kişi.
Peki dayı öyle diyorsun da, HDP diyorsun da dayı.
Evet.
Benim Cumhurbaşkanı tek seçim tek partiyle girmiyor ki. Bu 6'dır, o 8 parti oldu. 10 parti.
Yok yok öyle değil.
Böyle belli. Senin haberin yok, sen uyuyorsun dayı.
Ama onun sözü tek o tıraş ediyor. Tek o tıraş ediyor, anladın?
Böyle daha mı iyidir?
Tabii.
Bütün hayatımızın şeyi bir tek imzaya bağlıdır.
İnsan elini vicdanına koysun. Elini vicdan. Hangisi daha iyidir? Tamam bu da kötüdür ama bunlar daha kötüdür.
Biri de iyi değil, biri de iyi değil.
Tamam biz demiyoruz.
Biri de iyi değil. Niye yönetmiş mi?
Bunlar da hepsi kötüdür.
Yönetmiş mi? Görmüş mü?
Ama en iyisini seçeceksin.
Yönetmiş mi dayı? Görmüş mü?
En iyisi hangisi ise onu seçeceksin.
Demek ki senin cebin sıcaktır.
Öyle. Ha yok.
Senin çorban kaynıyor.
Ne herkesin vallahi herkesin maaşı var.
Senin maaşın var.
Millet keyif ediyor. Git mağazalara bak. Tak arabalara bak. Millet keyif ediyor.
O gidip alıyor millete arabayı.
Giyimlere bak. Vallahi ben hatırlıyorum benim babam bir pantolonu vardı. Benim annemin bir pantolonu var.
Erdoğan mı sana yaptı? Erdoğan mı?
Bir entaresi vardı iki tane. Birisi dışarıda, birisi bir evde giyiyordu yani. Şimdi dolaplara git, aç dolaplara bakın.
O sana gönderiyor.
Herkesin dolabı doludur. Bak giyime bak. Herkesin giyimine bakın. Ha, millet keyif ediyor.
Her şey iyisidir. Milletin anası ağlamış. Sen diyorsun giyim giyim.
Vallahi vallahi millet keyif ediyor.
Kim keyif ediyor?
Kardeşim vallahi çikolata, ben çikolata hayatımda 30 yaşına gelmişim çikolata yememişim. Çikolata ne olduğunu bilmiyordum.
Millet evine salatalık götüremiyor, domates götüremiyor.
Ha?
Dayı sen çikolata diyorsun, kurban olayım.
Keyif ediyor, bak binalara bak, bunlar hepsi. Arabayı durdurmak, bir yerde arabayı durdurmak istiyorsun. 20 dakika geziyorsun, arabayı durduramıyorsun. Yer yok, yer yok.
O mu gidip millete araba veriyor bedava?
Yer yok. Ha? Ya demek ki para, millette para var kardeşim.
Millete para var.
Tamam var, fakir var ama az.
Fakir orta kalmadı dayıcım, orta kalmadı.
Abi, maaş
Ya tam zengin oldu ya tam fakir oldu. Kurban olayım.
vallahi eskiden bir zeytin, bir peynir ekmek yiyorduk. Çay da yoktu.
O zaman öyleydi.
Vallahi.
Sen 50 yıl önce gidemezsin.
Şimdi 6-7 çeşit.
50 yıl önce gidemezsin.
Kimin evinde 6-7 sabahleyin zeytin var, peynir var, domates var, salatalık var.
Herkesin de var. Öyle bir dönemde herkesinki de var. Vallahi 20 çeşit var.
Bu neydi yumurta?
Herkesin evinde 20 çeşit. Telefonunu göster, telefonunu.
Bu neydi?
Telefonunu göster.
Yumurta bu nedir? Bu ne diyorlar? Yumurta. Rafadan yumurta. Rafadan yumurta yoktu.
Bunları getiren Recep Tayyip Erdoğan mı peki?
He vallahi getirdiği millet keyif ediyor. Vallahi.
Valla ben de dayı makarna veriyor.
Vallahi eskiden fakirdik.
Sen yanlış biliyorsun.
Millet fakirdi.
Tavuklar yumurta yapıyor ama.
Makarna yerine sen yumurta
Siirt'te 10 kişiydi zengin. Belliydi. Şimdi herkes zengin, fakir kim olduğunu bilmiyor. Çoğu zengin olmuş.
Hırsızlıkla dayıcığım, hırsızlıkla herkes zengin oldu. Kimse kendi hakkıyla zengin olmadı. Niye ben zengin değilim?
Nasıl hırsız olur?
Ben de hırsızlık yapsam zengin olacağım.
Neyle elini?
İhaleye giriyorlar.
Valla bazılar eline düşse de yapar.
İhale 1 milyarsa 10 milyar gösteriyorlar.
Haram yiyen haram yiyor. Haram. Vallahi şimdi keyif ediyoruz kardeşim. Vallahi keyif ediyoruz.
Birinci turda niye bir cumhurbaşkanı seçilmedi sizce?
Nasıl?
Birinci turda niye bir cumhurbaşkanı seçilmedi sizce?
Seçildi, seçildi. En çok orayı alan kimdir?
Niye ikinci tura gitti seçim peki?
İkinci tura o da kazanacak. Zaten bellidir o da kazanacak. Hem birinci turda da kazandı, ikinci turda da kazandı.
Madem birinci turda kazandı niye cumhurbaşkanımız belli değil şu an?
Belli olacak. Cuma pazar günü belli olacak.
Yok dayının maaşına zam yapmış diye dayı
Ya ne zamana sen de. Allah billah. Vallahi millet keyif ediyor ya. Vallahi keyif ediyor. Baksana giyim. Bak ayakkabına bak maşallah.
Bak ya hele bak ya. Vallahi ben almışım. Cumhurbaşkanı bana almamış. Sen bana almamışsın.
Herkese alacak hali değil.
Gidip kendi helal paramla kazanıyorum, alıyorum.
Her alacak, her Tayyip Erdoğan sana herkese elbise almaz.
Araba veriyor.
Elhamdülillah ha. Bu ami Allah'a şükür ederim, Allah'a şükür ederim.
Biz Allah'a şükrediyoruz.
Bu nimet bize vermiş.
Siyasete, partilere değil. Biz Allah'a şükrediyoruz.
Vallahi hepsi kötüdür ama en iyisi yine budur.
Yani budur. Niye denedin mi dayı?
En iyisi ha.
Denedin mi?
Denedik.
Hani?
Ben 65 yaşındayım, denemişim.
Ne zaman denedin?
Herkesi denemişim. Eyvah senin çorban he maşallah. Maşallah Allah keyif ediyorsun maşallah. Bak tıraşına bak, güzelliğine bak.
Değil mi? Hepimiz elhamdülillah Müslümanız. Ama adaletli olun, vicdanlı ol, vicdanlı bu. İki kuruş para satmayın. Adaletli olun tamam. Herkese adaleti savunun. Herkes işi açsın. Herkes. Herkes işi
Abi bak gel. Seçim güvenliğine ilişkin endişelerin giderilmesi için verilen önerge AKP ve MHP oylarla reddedildi. Tamam mı? İyi Parti'nin yolsuzluklar araştırsın önergesi. Bak, İyi Parti'nin yolsuzluklar araştırsın önergesi AKP ve MHP oylarla reddedildi. MHP'nin meclise sunduğu Ege Adaları Yunan işgalinde bu 16 anda incelensin önergesi AKP oylarıyla reddedildi. Bakanların isimlerinin de geçtiği Antalya Serik ilçesinin AKP'li Serik Belediyesi'ndeki 500 bin liralık rüşvet, 500 bin liralık rüşvet iddiasının araştırması için meclise verdiği önerge AKP ve MHP oylarıyla reddedildi. Bir dakika abi. Sakarya'nın Hendek ilçesinde havai fişek fabrikasında meydana gelen patlama sonucunda 7 işçinin hayatını kaybetmesine yönelik CHP'nin meclise sunduğu araştırma AKP ve MHP oylarla reddedildi. Bir dakika daha var. Devletin içine sızmış çetelerin. Bak abi, devletin Devletin içine sızmış çetelerin araştırılması önergesi AKP ve MHP oylarıyla reddedildi. Bir dakika daha var. Çözüm müzakerelerinde abi sona erdiren olay olarak bir dakika. IŞİD'in Türkiye'deki faillerinin araştırılması önergesi AKP oylarıyla reddedildi. Bir dakika. CHP'nin son 5 yılda Türkiye'de 50 bin futbol sahası büyüklüğünde ormanın kül olduğunu hatırlatarak orman yangınlarına erken müdahale ve ulaşım kolaylığı sağlanması amacıyla TBMM Başkanlığı'na sunduğu araştırma önergesi AKP ve MHP oylarıyla reddedildi. Uzun köprü bir dakika. Abi belki akıllanır, belki akları başına gelir.
Bak şu anda gene hakaret ediyorsun.
Hakaret etmiyor bak. Uzun köprü İstanbul seferini yapan yolcu treninin 8 Temmuz 2018'de Çorlu yakınlarında vagonlardan bazılarının devrilmesi sonucu 25 kişi yaşamını yitirdi. Tamam abi. 340 kişi yaralanmıştı. CHP'nin Çorlu tren kazası için verdiği araştırma önergesi AKP ve MHP oylarıyla reddedildi. Afetzedeler için ücretsiz konut teklifi AKP ve MHP oylarıyla reddedildi. İşsizlik araştırılsın önergesi AKP ve MHP oylarıyla reddedildi. Sağlıkta şiddete karşı yasa teklifi AKP ve MHP oylarıyla reddedildi. Yoksul ailelere yardım teklifi AKP ve MHP oylarıyla reddedildi.
Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yok yok, bu konu hakkında değil, farklı bir konu konuşacağım.
Evet.
Bugün bir dakika bir dakika.
Bir dakika abi, ben sana bir dakika abi. Abi bir dakika. Uyuşturucu ticareti
Ama bir şey sana söyleyeyim bir dakika.
araştırılsın önergesi AKP ve MHP oylarıyla.
Ona cevabını ver ve bitir. Yok yok, farklı bir konu diyeceğim. Ben bugün bir dakika, bugün senin gibi bir amca.
Sen bu AKP'yi mi destekliyorsun abi?
Bak isim soy isim vermeyeceğim. Hatta verebilirim.
Amcayı bu...
5 senedir iki tane bir çocuğuyla amcaoğlusu kayıp. 2018 Haziran 1'inden bu yana. Köyü şurada. Kimisi bakın bu konuda maalesef Ali Fuat Atik'in yanına gitmiş, bu adam korkutulmuş. Ne hiçbir parti bu adama sahip çıkmamış. Bakın 5 senedir hem oğlu hem amcaoğlusu kayıp. Bakın biz demiyoruz ki hiçbir sorun yok. Bak sen dedin ya defter ne notudur. 25 yaşında bu çocuk, 4 tane oğlu var.
Yok abi konuş abi.
Gerek yok. Tam notası tam gerek yok.
Ablacığım ben bir şey söyleyebilir miyim? Daha demin abi sen dinden minden bahsettin değil mi? Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Daha demin dinden minden bahsettin. Dinden minden bahsettin.
Germe germe.
Bir dakika bir dakika. Yo yo. Daha demin dinden minden bahsettin değil mi abim daha demin? Gelip de din işini siyaset işine karıştıran bir insanda hiçbir zaman hayır yoktur. Bunu hiçbir zaman da unutma abi. Hiçbir zaman hayır yoktur. Ben bu sene oy veremedim. Eğer gelecek sene de ondan önceki sene de bir dahaki Cumhurbaşkanlık adayı olursa ben şunu da dedim. Eğer bu sene oy verseydim ilk eğitimden kim bahsederse ondan verirdim. Kimse de gelip de eğitimden bahsetmedi. Kimse de gelip de bir şey yapmadı. Yani gelip de abi burada konuşmak boşuna. Gelip de laiklikle, laikliği din işi siyasete karıştırırsan konuşma bence abi. Hiçbir şey demiyorum.
Şimdi gereken açıklama arkadaşın önüne bir şey koymuş. Ben diyorum ki söylediklerine katıldığım noktaları var, katılmadığım noktaları var. Bakın ben şunu size söylüyorum. Ben diyorum ki bakın devlet bakın başka AK Parti demiyorum, hükümet demiyorum. Eğer devlet, bakın bir daha söylüyorum, bugün HDP diye bir parti eğer olmasa bu ülkede HDP'ye ekmek su kadar ihtiyaç var. Çünkü bir şey sana söyleyeyim. Eğer ki olur da duygusal bir kopuş olursa, bakın duygusal bir kopuş olursa bu ülkede hiç kimsenin huzuru kalmaz diyorum. Ben diyorum ki bu ülkede Kürt meselesi vardır. Ama Kürt meselesini böyle şeyle çuvalla değildir. Üç temel mesele vardır. Bir, ekonomik. İki, kültürel. Üç, sosyolojik ve psikolojiktir.
Maalesef arkadaşım bu ülkede hiçbir bedel ödenmeden hiçbir hak tanınmadı hiç kimseye. Şu anda Türkiye'de 17 bin fiili meçhul insan var arkadaşım. Bunların fiili nerede? Bak Türkiye şu anda Türkiye'de şu anda mülteciye kiracı oldu ya. Benim oğlum Amerika'da 1,5 sene oldu. Hala da güvenlik tarafından aranıyor. Neredesin bize konum at. Türkiye'de parayı bas vatandaş. Daire al vatandaş. Ne oldu ya? Buna en geç, buna bir dönem sonra buna meclise de girecekler. Bak bizim gibi 3-5 tane Kürt var. Her birimiz ayrı bir partideniz. Onlar birbirini tutar. O meclise de girerler. Biz buna maalesef ki el kerpençe oluruz. Tamam. Birkaç tane oy uğruna bu insanlar buraya getirildi. Yazık günah ya. İnsan önce kendini doyursan. Bana ne Afganlısından şeyinden bundan. Bak sana diyorum benim oğlum Amerika'da 1,5 sene oldu hala da bize konum diyor. Neredesin? Ne yapıyorsun sen? Buraya sen hususu kaçmaya mı geldin? Sen burası ne yapmaya geldin? En azından bunu bir öğrenelim. Maalesef burada başıboş insanlar. Bu kadar kolay olmaması lazım arkadaşım ya.
Peki amca çok güzel. Ahmet Şık HDP'nin oylarıyla meclise girdi. Ahmet Şık hepinizin kahramanlaştırdığı Şık.
Ahmet Şık'ın konumu burası.
Ama arkadaşım beni bir konuştur ya.
Yavaş konuş, yavaş konuş.
Ben bir bak.
Senin kafana karşında çocuk yok. Ahmet Şık'ın meselesi burada değil. Git bak parti binasını bilmiyorsan öz eleştirini partide ver.
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Ahmet Şık, Ahmet Şık, Ahmet Şık HDP'nin oylarıyla seçilerek Kürtlere faşist dedi.
Burada halkın içinde halkı kışkırtmaya hakkın yok.
Tipin genel şeyi çok güzel.
Konuşulacak yeri değil burası. Git parti binası orada.
Siz devam edin. Siz böyle devam edin. İkincisi ben şunu diyorum size.
Devam ediyoruz. 7 milyon halkız biz.
Bakın.
Geri halkı kışkırtma burada.
Bak sakin ol.
Bakın.
Sen burada halkı kışkırtmaya hakkın yok senin.
Ama bir dakika, ben farklı bir şey söyleyeceğim.
Abi sen oraya bakarak bir şeyler söyleme. Sadece sana şunu söyleyeceğim. Sen AK Parti savunuyorsun değil mi?
Abi bunu diyeceğim, özür dilerim.
7 milyon halk var burada.
Gelir misin buraya karşı lütfen?
Sen kimleri bahsediyorsun? Boş boş konuşma. Kim daha? Sen boş konuşuyorsun.
Ama sen şu anda saygısızlık yapıyorsun.
Gençleri tahrik ediyorsun sen. Sen gençleri tahrik ediyorsun.
Hangi tarih?
Kışkırtıyorsun sen. Öz eleştirin varsa parti binası şurada. Git öz eleştirini ver. Ahmet Şık'ın konusunu buraya getiremezsin sen.
Her ne hikmetse,
Öyle bir hakkın yok senin.
her ne hikmetse.
Ön yargın varsa parti orada.
Ben son olarak şunu söyleyeceğim. Bakın burada ben bir yazı yanıma kaydetmişim. <clears throat> Şırnak'ta Nimet Korucubaşı Nimet Öncü askerlerle girdiği operasyonda çatışmada yeğenini Evin Öncü. Bakın Evin Öncü PKK'li, Nimet Öncü de korucubaşı. Benim burada artık söyleyeceklerim bu kadardır.
Arkadaşım bak burada bir yazı var, çok güzel bir nottur. Çuval, bak çobanın kaval sesine kanım diyor yaylaya gittiğini zanneden koyunlar mezbahaya gittiğini hiçbir zaman öğrenemediler.
Ama
Bu bize yeterli arkadaş.
Onun hakkında bakın devlet her bir vatandaşını kazanmak zorundadır.
Ya ne kazanmak, her gün adam adam kaybettiriyorsunuz ya.
Bak bir dakika, bir dakika ama bak bana soru soruyorsun, bırakmıyor.
Gidin Allah'ını seversen.
Bak tahammül edemiyorsun. Bak ben sana diyorum ki
Gidin, gidin başka yerde siyaset yapın.
Abicim bana döner misin? Şimdi AK Parti bir Kürt sorunu var dedi ilk başta, değil mi? Ben kazanırsam.
Kürt sorunu, Kürt meselesi var.
Evet.
Kürtler sorun değil, meselesi var.
Tamam, bu sorunu çözeceğini söyledi. Peki şu an neden Kürt sorunu?
Efendim?
Şu an Kürt sorunu var. Bir Kürt sorunu var.
Evet, Kürt sorunu vardır.
Bunu çözeceğini Peki her neyse.
Kürt meselesi vardır. Kürt. Hı hı.
Aynı şey. Şimdi neden 20 yıldır bunu çözmedi?
Neden bunun
Evet, 20 yıldır iktidarda ve neden bir çözüm olmadı?
Yani kırkamız bu. Müsaade et az av bxum kim varım. Kırkamız bu.
Avuşlara bin ama Bersiva verdi.
Feri. Heviyem işte hava.
Hangi parti? Hangi parti?
Parti bilmiyorum. Açıklamadı daha parti.
Bir şey sorabilir miyim? Hangi partidensiniz?
Ya ben bir şey sana söyleyeyim. Ben şöyle söyleyeyim sana.
Yok, görüşünüzü öğrenmek
Yok, milletvekilliğinden değil ama bana hiçbir güç.
Evet.
Ben CHP zihniyetine oy vermem.
Yok yok. Ya, yani şey parti olarak
Peki, ben sana saygı duyuyorum.
Parti olarak hangi partidensiniz merak ediyorum.
He?
Peki hırsız memleketi çökerten kim?
Abicim.
He? Söyler misin? Beyefendi. Söyler misin? Allahu Teala. Allahu Teala.
Abi bu soruma cevap vermeyeceksen ben...
Ama ben dedim ki dilim kurudu, ben gidip kendime bir su getireyim geleyim.
Tamam.
Kaçmıyorum bir yere.
Peki.
Bir şey söyleyebilir miyim? Abi memleketin genel sorunları var. Herkesi, yani bütün insanlara ilgilendiren sorunlar var. Bunların en başında gelen
Abi orada tartışmayın. Ya ben makarna yemiş gelmiş. Abi bir su içip gelsin konuşacak o.
Bakın arkadaşlar, ülkenin en temel sorunları insanları, bütün insanları, hani bir ırk, bir dini değil de genel olarak bütün insanlara ilgilendiren sorunlar var. Bunlar ne? Bunlar zulüm. Bugün Türkiye'de o kadar zulüm var ki ve bu zulümler sadece herhangi bir görüşe değil, bütün muhalif gruplara var. Yani şunu anlıyoruz. Hiçbir iktidar birini bir görüşten dolayı kınamaz. O muhalif olduğu için, sırf kendi düşüncesini korumak için. Görüyoruz yani her gün şahit oluyoruz ki muhalif olan adam Bakıyoruz adam daha dün muhalifti, bugün görüşünü değiştiriyor, iktidarı destekliyor. Neden? Sırf güce tabi olmak için. Ve siyasette bak, siyasette şöyle bir şey var. Bugün milletvekilleri tartışır. Geçen ben gördüm AK Parti milletvekili Özlem Zengin de CHP milletvekili, şu an ismini hatırlayamadım. Oturmuşlar bir yerde sohbet ediyorlar ve gayet de iyi anlaşıyorlar. Hiçbir sıkıntı yok. Ama biz toplum olarak bugün bizi birbirimize düşürüyorlar. Biz hani aynı komşuyuz ama birbirimize selam vermiyoruz. Neden? Ben bu kahveye gitmiyorum. Efendim şu partinin kahvesidir diyorum. Yani bizi bu kadar kutuplaştırıyorlar. Halbuki onların menfaattan başka bir derdi maalesef yok.
Bir dakika ben diyorum bir dakika ben diyorum ki hiçbir insanın siyasi düşüncesinden dolayı sırf
Maria.
Kimliğimi göstereyim. Kamerayı kapatabilir misiniz?
Tamam. Bir saniye.
Arkadaşlar dağılalım.
Şu tarafa geçebilir miyiz?